Demiş ki Arsenal'ın ligde kalacağına eminim diyemem. Sheffield United'da West Bromwich'in geçemeyeceği apaçık ortada. Eminim diyebilirim. Fulham senelerdir bir şekilde düşüyor. Ee, bu konuda da herhangi bir sıkıntım yok. Orada Brighton var. Brighton son dönemde çok ciddi saçmalamalar yapmaya başladı. Burnley ise Arsenal'ın üstünde bitirir diyebilirim.
Ama Leeds United o dönemde başkan, yönetim falan filan bayağı karışmıştı. Birçok yıldızını sattı işte. Ee, Alan Smith'ler, Kewell'lar, Viduka'lar falan filan. Bir çok ciddi bir krize girdi camia.
Nesine T V'ye sahadan uzağa hoş geldiniz değerli izleyenler. Erman Yaşar'la birlikte geçtiğimiz hafta sahadan uzak olan programda sahanın içine çok fazla girdiğimiz için çok ciddi eleştiriler aldık. E, bu ciddi eleştirileri ciddiye aldık ve e, bu programa daha fazla çalıştık. Sahadan daha uzak durmaya çalışacağız. E, öyle değil mi Erman Yaşar? Hoş geldin.
Hoş bulduk Ozan'cığım. Sahadan uzak deyince e, biliyorsun Pinhani grubunun e, iki bin yirminin ender güzel şeylerinden biri Dünyadan Uzak şarkısı. E, Pinhani grubunun yılın başlarında çıkardığı, sonrasında Sakiler de biraz daha arabesk bir cover'ını yaptı. E, ben de bu sene boyunca severek dinlediğim bir şarkıydı. Son bir hafta yine sardım bu esere. E, bir yol var ama her yerde tuzak, bir yol daha var dönmek de yasak, deryaya yakın, dünyadan uzak kısmını acaba dedim programa şey yapabilir miyiz? Geyiğe yakın, sahadan uzak falan gibi. Tam bu düşünceler içerisindeyken bir baktım yayın başladı. Ee, saçım sakalım için gerçekten, e, şu anda çok şanslı değerli izleyicilerimiz. Çünkü yaklaşık bir saat sonra bu saç ve sakal olmayacak. Ee, son kez bu acayip kombinasyon
Nasıl bir, ne yapmayı düşünüyorsun? Ne olacak bu acayip kombinasyon nereye dönecek?
kestirmeyi düşünüyorum. Sakallarımı hayli kısaltacağım ama tabii sakalsız kalmam. Saçımı da biraz daha kısa kestireceğim. Yani öyle çok, e, bir dönemler kestirdiğim gibi böyle üç ya da üçten biraz daha uzun gibi değil. Yani çok kısa saçlı olmayacağım. Ama yine de üstleri falan biraz kısaltmayı düşünüyorum.
Yani yılın son programı haftaya e, olacak. Orada yeni bir Erman Yaşar göreceğiz anladığım kadarıyla.
Yeni bir yıl, yeni bir Erman Yaşar parolası kurmaylarım tarafından hazırlandı. on gündür ekibimle çalışıyoruz. iki bin yirmi bir için yeni bir parola ve bu kimsenin aklına gelmeyecek. Yeni bir yıl, yeni bir Erman Yaşar parolası üzeri. Bu nedenle ben de, e, yeni imajımı sergileyeceğim. Evet.
Güzel. O zaman e, tam konuyla da biraz alakalı bir e, spor dönelim. Julia Görges, e, çok severiz kendisini. Demiş ki e, tenisi bıraktığımdan beri sakinim. Ağrım yok. Mental olarak stabilim. E, Erman Yaşar neyi bıraktıktan sonra ya da neden uzak durduktan sonra aynı hisleri yaşar? Öyle sorayım, sonra Julia Görges'i e, değerlendirelim.
Ee, yani şöyle düşünüyorum, ben en son mental olarak ne zaman stabildim? Ee, herhalde doksanlı yılların başı falan olsa gerek. İşte on bir on iki yaşındaydım.
Ben hatırlamıyorum. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Yok, siz yetişmezsiniz.
Öyle bir dönem.
Senle on bir on iki senedir tanışıyorum. E, sen benim mental olarak stabil olduğum döneme denk gelemedin maalesef. Ee, yani muhtemelen neyi bıraktım da mental olarak stabil olabiliyordum o dönemler. Hiç hatırlamıyorum vallahi ya. Çok küçüktüm en son mental olarak stabil olduğumda. Ama, e, Julia Görges'in ne demek istediğini anlayabiliyorum. Öncelikle benim çok sevdiğim bir tenisçiydi. Yani şöyle, e, bence olması gerektiğinin biraz daha altında kalan bir tenisçi oldu. Zaman zaman çok ciddi başarılar elde etse de, e, beraber çıktılar onlar. E, dört beş Alman kadın tenisçi olarak iki binlerin ortasında, e, işte Sabine Lisicki, e, Julia Görges, Andrea Petkovic ve en meşhurları da zaten, e, Grand Slam'lerde kazanan ve benim şu anda adını hatırlayamayarak büyük bir dıngıllığa imza attım. Kadının adı neydi oğlum?
Ben de şu an onu hatırlamaya çalışıyorum. Niye hatırlayamadık en önemlisini?
Rezil rüsva ettim. Ya hayır.
Ee, neyse dur ben bulurum, sen devam et.
Allah Allah. Çok yaşıyorum ben, nasıl unuturum? Finallerini anlattım bu kadının. Kaç tane? Kerber, Kerber. Hatırladım.
Angelique Kerber, tamam.
Hatırladım. Angelique Kerber. Ee, aynı dönemden çıktılar. Alman kadın tenisinin, e, ciddi üretim yaptığı bir dönem. Hepsi de Kerber en başta olmak üzere belli başarılara eriştiler. Lisicki de erişti. Sonrasında düşüşe geçse de Petkovic çok iyi girdi. Çok hızlı düştü. E, Görges daha ortalama gitti.
Yani hiçbir zaman kariyerinde çok çok yukarılarda olmadı. Ama Lisicki ya da Petkovic kadar geriye de düşmedi. Ee, ya tenis çok yorucu. Yani her profesyonel spor, her aktif spor tabii ki çok yorucu. Ayrı konu. Ama yani tenisin bireysel sporlarının zaten bir takım sporlarına oranla bir duble yorgunluğu var bence. Çünkü mental olarak her gün e, kendinle ayrı bir test içindesin. Aynı zamanda o korta çıktığında da e, rakibinle baş başasın. Mental olarak e, her zaman tek başına vermen gereken, yani ne bir e, takım arkadaşın var, e, ne bir teknik dire- evet koçun var ama e, yani farklı, çok farklı, zor. E, yıl boyunca e, sürekli seyahat ediyorsun. on ay boyunca bir hafta Kore'desin, atıyorum kafadan, bir hafta İstanbul'dasın, öbür hafta Avustralya'dasın, oradan Mısır'a geçiyorsun falan. E, anlayabiliyorum. Yani mental olarak da e, fizik de e, bir atleti e, maksimum zorlayabilecek bir takvim. O on on iki sene boyunca o takvime maruz kalmak. O yüzden mental olarak stabil olmasına sevindim. Bakalım, ben de biliyorsun iki bin yirmi altıda mesleği bırakıp işte bir dağ evi mi olur, artık balıkçı kasabası mı olur? Kitap yazacağım, besteler yapacağım, şarkı sözleri yazacağım. Ee, belki ben de mental olarak iki bin yirmi altıda mesleği bıraktıktan sonra stabil hale gelebilirim.
E, bu saydığımız dört Alman tenisçi için şey baskısı çok fazlaydı. Steffi Graf'ın yeni, yani yeni model Steffi Graf e, muhabbeti yapılmıştı. O tabii mental olarak bir baskı yarattı. Senin böyle yani yeni bir Erman Yaşar diye bir şey çıkabilir mi? Senden sonra gelecek, iki bin yirmi altıdan sonra senin yerini dolduracak e, ihtimali olan ya da doldurma ihtimali olan gençlere ne önerirsin? Şimdiden sorayım.
Ee, yani muhtemelen gelecektir. Çünkü ben iki bin yirmi altıda sahneden çekilince çok büyük bir boşluk oluşacak. Ee, ve Türkiye oralara koyacak yeni bir isim arayışına geçecektir. Çok kolay değil bu baskıyı kaldırabilmesi genç kardeşlerimin. Ee, gerçekten çok, e, önemli bir noktada duran, çok üst bir noktada duran bir çıtadan bahsediyoruz. E, Allah hepsine kolaylık versin.
E, devam edelim. James Harden ki N B A başlıyor. N B A'nin başlamasıyla beraber e, ki Erman Yaşar N B A'ye duyduğu saygıyla de az önce bahsettiği berber ziyaretini yapacak. E, James Harden'ı da değiştirmesi gereken birkaç bir şey var. Benim dikkatimi çekti hafif. E, kendisi bir tık bir tık kilo almış. Yani çok hafif de olsa bir tık kilo almış. E, eski durumundan çok hafif uzak. Biliyoruz ölüm dile, diyeti e, Erman Yaşar'ın hani zaman zaman dile getirdiği bir şeydir. Ben de mesela Aralık aylarını böyle bayağı kilolu geçiririm. Hem kışın gelmesiyle beraber insan normal olarak yağlanıyor. E bir de hava soğuk oluyor, daha az koşuyoruz falan. Ama ben zamanla kilo verebiliyorum. Sen aniden kilo verebiliyorsun. N B A'ye James Harden'ın ne yapması gerekir? İşte şu anda görüntüye geliyor.
Öncelikle James Harden'a helal olsun. Maşallah. Yani <laughs> tipe bak. Ee, James Harden, bir kere şunu söyleyeyim. James Harden'a gelmeden. Demin çok güzel bir konuya parmak bastın. Az önce dedim program biter bitmez kuaföre gideceğim diye. Ee, bu program yayınlandığında N B A başlamış ve ilk gün maçları oynanmış olacak. Ama ben e, şu anda işte bu akşam oynanacak o ilk gün maçları. E, o saygı, N B A'ye çok büyük saygım vardır. İlk maçımı cuma akşamı anlatacağım. E, N B A'in Noel klasiğinde, e, o Noel gecesinde N B A'in. Ama e, ilk maçımı anlatmadan da önce e, organizasyonun başlanma, başlamasıyla beraber saçımı sakalımı şöyle bir e, N B A seyir, N B A heyecanıyla hafiften düzelttireceğim. Şimdi James Harden'ın bir değişikliğe ihtiyacı var. James Harden'a kalırsa bu değişiklik takım üç aydır takasını istiyor. Sürekli beni takas edin, beni takas edin, beni takas edin. Miami'ye yollayın, Philadelphia'ya yollayın, yok Brooklyn'e yollayın, şuraya yollayın, buraya yollayın. Nereye gider bilmiyorum ama takımdan ayrılmak istediği kesin ve takımdan ayrılmak istediği için de biraz saldı kendini. Yani işte preseason'a pek katılmadı, e, antrenmanlara gelmedi, e, uzun süre işte Houston Rockets organizasyonunda problem oldu ve hala inatla ya ben oynamak istemiyorum, beni gönderin, ben başka bir takımda artık e, şampiyonluk mücadelesi vermek istiyorum. Burada başarabil-, başarabileceğimize dair inancım kalmadı dedi. Bunlar olabilir ama kardeşim yani antrenmanını yap ya. Yani bu ne?
Bu ne? Yani tamam, ben Erman Yaşar olarak bazen ben de boğazıma düşkünüm, gırtlağıma düşkünüm. Ben de arada kaçırıyorum. Zaman zaman seyircimin karşısına kilo fazlasıyla çıkmışlığım vardır. Ölüm diyetlerine giriyorum ondan sonra falan. Hani ben de yapmadım diyemem ama sen atletsin. Sen sporcusun. Sen N B A'in en çok para kazanan beş altı oyuncusundan birisin. En önemli yüzlerinden, en önemli yıldızlarından birisin. Takımının da lideri ve bir numaralı oyuncususun. Yani sen yüz yetmiş kilo gelirsen kamptan, yani imam bir takım hareket yaparsa cemaat çok daha enteresan hareketlere yönelebilir diye bir söz var Türkçe'de. Şimdi yani ne Houston Rockets takımından, diğer oyunculardan bir şey beklerim ben. Bir de bu adam takasını istiyor. Bunu takas edecek takım da bir düşünmeli yani. Ulan tamam biz bunu alacağız edeceğiz. İyi hoş da herifin işine saygısı, şeye, zımbırtısı bu kadar falan diye. Ben Harden'ı severim. Görüyorsunuz zaten sakalım da James Harden'a adeta eşlik ediyor. Ama burada tutumunu beğenmedim. O yüzden de kendisine tüyo vermiyorum. Yine de şekeri kessin. Şeker çok büyük düşmanımız.
Zaten herhalde N B A'de ilk maçına kadar bir su atar, üç dört kilo gider diye düşünüyorum. Ama yeter mi? Yetmez tabii. Devam edeyim. Pele'den Messi'ye. Tarihi başarın için ve seni Barcelona ile yaptıkların için e, kutlarım demiş. E, bunun bilmeyenler için de söyleyeyim. E, Messi bir kulüpte, yani bir kulüp formasıyla, aynı kulüp formasıyla en fazla gol atan isim Santos formasıyla Pele'ydi. Pele'yi yakaladı e, Messi. E, kırmadığı herhangi bir rekorun kalmadığı bir noktada e, Pele de kendisine böyle bir e, mesaj iletmiş. E, ya şey de çok garip geliyor bana. Barcelona'nın bu kadar felaket döneminde üstüne Messi'nin Barcelona'yla yaşadığı bu kadar problem içerisinde bu adamın hala bir yerlerde rekor kırıyor olması bana acayip de saçma geliyor.
Yani, e, gerçekten kötü durumda Barcelona. Messi de bence çok iyi durumda değil. E, biraz yani fizik ya da oyun anlamında demiyorum bunu. Mental anlamda. Yani çok bulunmak istemediğim bir yerde biraz zoraki bir şekilde emrivakiyle kalmış durumdasın. Takım kötü, teknik direktörle aran iyi değil. E, tarihin en iyi takımında, tarihin en iyi futbollarından birini çok iyi oyuncularla oynamışsın. Ve şimdi yani o takımdan geriye arka arkaya yapılan hatalarla, ki bu hataların içinde Messi'nin de payı vardır. Var bence de. Ee, özellikle teknik direktör işlerine karışması, oyunculara karışması falan filan. Ama ne olursa olsun sonuçta Messi'nin kendini motive edebilmesi için zor bir ortam var. Buna rağmen de fena iş çıkarmıyor. Ee, yani bu Barcelona'da ne kadar oynanırsa o kadar oynuyor.
Yani Messi ile alakalı söyleyecek çok fazla bir şey yok. Pele jest yapmış. Ee, zaten Messi, yani Pele'nin gol rekorunu geçse ne olur? Pele'nin kazandığı Dünya Kupası'nı kazanmasa ne olur? Ben bunu hep diyorum. Tepki de alıyorum ama yani Messi on beş senedir dünya futbolunu koyduğu dominasyonla, bunu Ronaldo için de söylüyorum aynı şekilde. Yani Pele'yi zaten çok geride bırakmış bir oyuncu bence. Ee, hani Pele üç tane Dünya Kupası almış. Yok işte Santos'ta yetmiş üç bin üç yüz gol atmış. Ee, yani ya modern dönemde bence Messi'nin, Ronaldo'nun yaptığı şeyler e, kıyaslanamayacak kadar zor şeyler. Messi'nin şimdi başkanlık seçimi olacak. Başkanlık seçimi, orada yeni teknik direktör kararı ki Laporta da Koeman'la devam edebilirim demiş. Ee, bilmiyorum. Sanki bana ayrılma ihtimali hala kalma ihtimalinden daha yüksek geliyor sezon sonunda. Bakalım.
Sen demin Ronaldo dedin. Ronaldo ile devam edeceğiz. Şimdi bu adamın biz ne kadar hırslı olduğunu biliyoruz.
Peki bakalım.
Bu adamı yaşatan şey zaten hırs, e, azim, kararlılık, dirayet. Fakat kardeşim, yani Robert Lewandowski'nin ödülü alacağı sana kıyasla daha iyi bir dönem geçirdiği açık. Yani Robert Lewandowski'ye gidecek ki adama bir de haksızlık yapıldı. Bir ödülü alamadı Robert Lewandowski. Robert Lewandowski'ye verilen ödül sonrasında da kendisinin kameraya yansıyan bir e, görüntüsü var. Bir bozulmuş. Yani daha neye bozuluyorsun artık? Sevgili Ronaldo.
Ee, ya şöyle, birincisi Ballon d'Or üzüntüsü değil. FIFA dünyada yılın futbolcusuyla Ballon d'Or ayrıldı biliyorsun. Şu anda K J'de Ballon d'Or üzüntüsü görüyorum ama senin bahsettiğin haksızlık da tam buydu. Yani Robert Lewandowski'nin bu sene Ballon d'Or'u da alması gerekiyor normalde. Ama Ballon d'Or bu seneki pandemik koşullar nedeniyle Ballon d'Or vermeyeceğini açıkladı.
Şu anda suratı görüyorum.
FIFA dünyada yılın oyuncusu ödülü aldı Lewandowski. Ya bu Ronaldo ile alakalı çok tartışılan bir şey. Ben bununla ilgili daha önce de benzer bir şey söylemiştim. Birincisi şunu söyleyeyim. Yani Lewandowski olmasa da Ronaldo olamazdı bu ödül. Önce onu bir geçelim yani Ronaldo'cum. Kusura bakma ama yani Ronaldo'ya gelene kadar Messi var. Messi Barcelona'nın her ne kadar e, işte gitmek istedi, ayrılmak istedi, şunu yaptı, bunu yaptı ama yirmi beş gol, yirmi bir asist yaptığı bir sezon oynadığını unutmamak lazım. <laughs> Lionel Messi'nin tek başına şampiyonluk mücadelesi verdi adam. Tek başına ya. Bak geçen sene yani ben dört tane falan maç hatırlıyorum La Liga'da. Messi'yi dinlendirmek durumunda Setien, Messi kulübede kırk altıncı dakika iki sıfır geriye düşüyorlar Messi yok diye. Messi giriyor maçı çeviriyor. bir sıfır geriye düşüyorlar, Messi giriyor maçı çeviriyor falan. Yani zaten bence Lewandowski şeyin denklemin dışında olsa da Ronaldo kazanamaz bu ödülü geçen seneki performansıyla. Yani Ronaldo geçen sene öyle inanılmaz etkileyici anlar kazımadı ya da benim aklıma çok muhteşem hani Juventus'un Juventus'ta kazandığı bir İtalya Ligi şampiyonluğu var. Yani onda da inanılmaz bir faktör müydü? Bence değildi. Neyse. Ee, ama Lewandowski'nin kazandığı açıklandığı andaki üzüntüsünü ben yıllar önce bir olayla anlatmıştım. Arbeloa ile arka direkte Ronaldo Real Madrid'de oynarken atıyorum Marcelo herhalde, tam da hatırlamıyorum ama soldan biri top çeviriyor. Arka direkte Ronaldo ile Arbeloa ikisi de kim dokunsa gol olacak. Arbeloa Ronaldo'dan önce dokunuyor. Arbeloa orada şey Ronaldo orada da şey yapıyor. Böyle canı sıkılıyor yani kendi atamadı diye. Ve Arbeloa'nın gol sevincine katılmıyor. Bunun üzerine hem Barcelona medyası hem de e, Messi medyası diyeyim. E, Messi'ciler, Ronaldo sevmeyenler Ronaldo'ya çok vurdu döneminde. Ki Ronaldo'nun buna benzer bir iki olayı daha da vardır. E, bunları yapacaktır Ronaldo. Çünkü kazanma hırsı her şeyden önde geliyor onda diye. Ben de buna bağlıyorum. Ve yani orada bozulması bile Ronaldo'nun hala bu kadar kazanıma rağmen hırslı, aç ve bir şeyler ispatlamanın peşinde olduğunu gösteriyor. Bu da futbol severler için iyi haber.
Güzel. O zaman ikimizin de kanayan yarası. İkimizin de e, kanayan yarasından öte artık futbola dair herhangi bir inancımızın kalmamasının belki de sebebi olan Arsenal. E, önemli kulüp Arsenal hakkında.
Hmm.
Alan Shearer. Şimdi katılmayacağımız şeyler var da e, adam da haklı. Demiş ki Arsenal'ın ligde kalacağına eminim diyemem. Yani
Ya o burada ağırlığı sana bırakacağım. Ee, ya ben de bu sezon çok Arsenal'ı anlattım.
güzel.
Arsenal'a çok hakimim ama sen e, benimki artık bir Arsenal sempatisi. Sen çok daha ciddi Arsenal'lisin. Çok daha fazla sevinen, üzülen taraf sensin. Demek istediği şeyi anlamakla beraber bu biraz bizim yaptığımız işte şovu satmakla da alakalı gibi. Yani biraz show business, yani ufak bir şov var burada. Yani bence Alan Shearer Arsenal'in ligde kalacağından emindir. Ama Arsenal'in ligde kalacağına emin diyemem diyerek e, spota çıkmak Çok daha fazla dikkat çeker. Ulan bu ne demiş? Bir bakalım şuna. Aa ne demiş? İşte şey yapalım falan. Ya da hem yani dediği şeyi okutmak anlamında hem de e, tepki çekip gündem olmak anlamında da e, daha önemli. E, o yüzden bence biraz mübalağa var. Mübalağa işte şey için e, biraz daha sansasyon olsun, biraz daha e, olay konuşulsun, yaptığı açıklama konuşulsun diye. Ha, ben de Arsenal'in hakikaten ligde sadece üç dört takımdan daha iyi durumda olduğunu düşünüyorum. E, bu kesin. Bu anlamda Alan Shearer'a katılırım ama yani düşme tehlikesi falan yaşayacağını da pek zannediyorum. Yani bir süre oralarda olabilir. Düşme potasına kadar bile inebilir. Yeri gelir. Ama yani şu anki görüntüleriyle bile, bu kadar dibe vurmuş görüntüleriyle bile Arsenal'in ligde kalacağına eminim diyemem demek e, bence çok doğru değil. Evet, sendeyiz.
Şimdi ben alta bakıyorum. Sheffield United'da West Bromwich'in geçemeyeceği apaçık ortada. Eminim diyebilirim. Fulham senelerdir bir şekilde düşüyor. Ee, bu konuda da herhangi bir sıkıntım yok. Orada Brighton var. Brighton son dönemde çok ciddi saçmalamalar yapmaya başladı. Burnley ise Arsenal'ın üstünde bitirir diyebilirim. Teknik olarak analiz böyle. Fakat e, biz bunu bizim Arsenal Türkiye grubunda konuşurken İngiliz bir abimiz, e, bu Türkiye'de yaşayan e, Robert Whittaker dedi ki böyle iyi diyorsunuz, güzel diyorsunuz da Leeds United'lılar da böyle diyordu dedi düşmeden önce. Ben orada bir durdum. Ben orada bir dedim bu adam ne konuştuğunu biliyor. Leeds United e, hayvan gibi büyük bir kulüp. Şampiyonlar Ligi'nde e, oynamış bir kulüp. Her sene Şampiyonlar Ligi'ne belki gittiği dönemler var. Acayip yıldızları var. Bilmem ne. Onlar dedi ligden düştü. Daha yeni dönebildiler. Sen neye göre Shearer'a katılmıyorsun diye sordu.
Ya ama Leeds United o dönemde başkan, yönetim falan filan bayağı karışmıştı. Birçok yıldızını sattı işte. Ee, Alan Smith'ler, Kewell'lar, Viduka'lar falan filan. Bir çok ciddi bir krize girdi camia, kulüp. E, borçtur, şudur, budur ve tam hatırlamıyorum yani olayın e, net neden gerçekleşti.
Borç var mı? Borç var.
Bu, bu, yani çok ciddi borçlar nedeniyle kadro kalitesi çok düştü. Ya ne e, Leeds United gibi batık bir durumu var. O Leeds United'ın düşmesine sebebiyet veren oyuncu kayıplarını yaşatan. Ne de Leeds United'ın düştüğü sezonki Leeds United takımına bak. Leeds United düştüğü sezon Harry Kewell'lı, atıyorum kafadan Alan Smith'li, şeyli, e, Bowyer'lı, şunlu bunlu takımla düşmedi yani. Zaten e, takım işte dediğim gibi yani maddi sebeplerden dolayı e, bayağı geriye gitmişti. Yani Arsenal'ın şu kadrosu mümkün değil düşmez. Yani şimdi çok da büyük konuşuyorum futbolda. E, büyük konuşmamak lazım ama yani e, Arteta üç maç daha kaybetti, düşme potasına gitti diyelim. Başka biri gelir eder. Yani en az şöyle söyleyeyim ya da herhangi biri gelmesin desinler takımın en yaşlısı kim işte orada bilmiyorum şu anda. E, Xhaka mıdır, Aubameyang mıdır? Kim var? Mustafi midir? E, aga sen kenardan konuş çocuklarla işte ayarlayın içiniz şey aranızda bir şey falan desen normalde bu takımın e, düşmemesi lazım. Yani ben çok zor görüyorum Arsenal'in hakikaten e, çok çok zor.
Güzel. O zaman iddialı açıklamayla gelip biraz daha kıstın. Ee, en azından düşerse Arsenal daha e, sakin bir video gelebilir. E, o zaman gelecek hafta için e, gündemimiz bitti. Gelecek hafta için senden bir e, tıraş sözü aldık, zaten tıraş olacaksın. Bir de az önce bahsettiğim Pinhani, Pinhani şarkısının proza olan e, bağlılığından ötürü e, yeni sözleriyle birlikte bir e, şarkı rica ediyoruz.
Şu anda berbere gidiyorum. Şu anda berbere gidiyorum.
E, gelecek hafta bu sözü alalım seyircilerimiz için. Yeni bir şarkı gelecek Erman Yaşar'dan. Sahadan Uzak adlı.
Vallahi. Sen de yazarsın bir şeyler.
Gelmeyecek. Ben zaten e, biz beraber söz yazımı yaptığımızda tutuyor genellikle. E, ben de yazarım.
Aynen.
Beraber güzel bir şarkı yaparız. O zaman e, gelecek hafta iki bin
Ya şu şey kısmı dur. Şu şey kısmı geyiğe yakın sahadan uzak olacak zaten. Geyiğe yakın sahadan uzak da önünde iki üç cümle var. Oraya bir şey ayarlayacağız artık.
buluruz buluruz. iki bin yirminin son programını gelecek hafta e, çekeceğiz. E, iki bin yirmiye veda edeceğiz. Belki enler yaparız. E, Erman Yaşar'la oturur konuşuruz. Kaliteli bir programa yine imza atarız. E, şimdilik o zaman e, bu kadar. Haftaya görüşürüz.